Sayın seyirciler, şu anda Kapıkaya Festival'in çarşısındayız. Efendim çarşının girişinde ilk bizi Dendo Dondurma karşılıyor. Yanımızda Deniz Hanım var. Efendim öncelikle Bafra dondurmasını tanıttığınız için teşekkür ediyorum. Gerçekten özellikle böyle bu tarz festivallerde efendim dondurmamızın tanıtılması, Bafra'mıza dair değerlerin insanlarla buluşturulması çok değerli. Deniz Hanım da şu anda bunu önemli bir şekilde, güzel bir şekilde yapıyor, gerçekleştiriyor.
Evet.
Ama sizi tanımak isteriz. Çünkü efendim Deniz Hanım 3. kuşak dondurmacı. Lütfen hikayenizi anlatır mısınız?
1965 yılında dedem başlamış. Dedem, yani annemin babası Mustafa Küçük bu işi yapmış. Babam anneme talip olmuş. Dedem de vermemiş. Çok zorlamış babam. Dedem sonunda demiş ki sana bir şartla kızımı veririm demiş. Sen demiş bu mesleği demiş öğreteceğim, yapacaksın. Kızımı aç koymayacaksın. Kızıma çok iyi bakacaksın diyerek bu dondurmayı dedem babama öğretiyor. Sonra babam devam ediyor. Bizler devam ediyoruz. Babam vefat etti. 5 yıl oldu. Mücadele veriyorum. Çocukluktan beri kazanın başından ayrılmadım. İmalatçıyım. Bu işin piriyim.
Kadın olarak da böyle bir iş yapıyor olmak gerçekten.
Hep böyle şöyle dedemi, babamı söyledikleriyle dondurma kazanının başındayım. Yani onlar mesela salep alırız, salebin deneyi. Babamı izlerdim, bu salebin üzerinde deneyler yapardı. En iyi salebi nasıl buluruz diye. Gerçekten yani o deneyler sayesinde salebin en kalitesini alıyorum ve dondurmamı üretiyorum.
Şimdi aynı zamanda Deniz Hanım'ın gönlü de çok güzel efendim, dondurması kadar. Bizim Bafra'mızın bir bebeği var, Havva bebek. Ona da elinden geldiği kadar destek olmaya çalışıyor burada. Canla başla çalışıyor burada, görüyoruz kendisini de.
Bu stand 5 gün boyunca Havva bebeğe hizmet, yani bağış. Yani bizim burada bir bütçemiz yok. Yani kazandığımız karımızı Havva bebeğe bağışlıyoruz. Dendo Ballı Kaymak ailesi. Bu işi ben tek başıma yapmıyorum. Hasan Gültekin, Hüseyin Gültekin. Beraber abilerim oluyor. Beraber yapıyoruz ve bu kararı da beraber aldık. Havva bebeğimize çok üzülüyorum ben. Gerçekten çok üzülüyorum. Herkesin desteklerini bekliyorum. Bu 5 gün boyunca benim kazandığım karım Havva bebeğe helal hoş olsun. Allah herkesi duyarlı yapsın. Gerçekten aile çok üzülüyor, çok bunalıyor. Onları öyle gördükçe daha paranın %11'ine ulaştılar. Ben onları ilk tanıdığımda %6'ydı. 5 aydır ben de mücadele veriyorum. Ve %12'ye çıktık.
İnşallah bundan sonra daha güzel olup Havva bebeğimizi tedavi ettirmek istiyoruz.
Evet sayın seyirciler, Havva bebek bizim Bafra'mızın SMA kas hastası bebeği, tip 1 hastası. O yüzden biz de birçok kez yayınlar yapmıştık bununla ilgili. İzlemişsinizdir muhakkak. Siz de duyarlı olun efendim. Buradan da bir kez daha dile getirmiş olalım. Deniz Hanım'ın gönlü güzel gerçekten. Elinden geldiği kadar destek alıyor. Tüm vatandaşlarımızı bu duyarlılığa davet ediyoruz.